Sevgili takipçilerim, bugünkü menümde soslu makarnam var. Kremalı soslu makarna için yarım kilo mantar aldık. 2 tane sivri biber aldım. Biri acı, biri tatlı. 2 tane kapya biber, bir tane soğan doğradık ve bunları iyice kavurduk yağda. Ondan sonra içine bir paket kremayı aldık ve biraz daha kavurduk kremayla. Ocağın altını söndürüyoruz. Diğer taraftan suyu aldım tüpe. Hemen makarnamı haşlayacağım. Ondan sonra sunuma başlayacağız. Evet sevgili takipçilerim, sosumuz hazırlandı. Makarnanın üstüne döküyoruz. Önceden haşladığım makarnanın üstüne sosumuzu ekliyoruz. Kremalı sosumuzu ekliyoruz makarnamızın üstüne. Evet sevgili takipçilerim, bugün kremalı makarnamızı yaptık. Detaylı şekilde anlattım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.